Evet, Siren Kafa'nın arkadaşı Tripod Kafa çok güçlü çıktığını bilmiyorduk arkadaşlar. Hemen ona göre biz de önlemimizi aldık sayılır. Pek almış da olmayabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Deneme yanılma yöntemiyle olayı çözeceğiz. Kara Panterlerin sayısını 3000 yaptım. Spiderman'lerin de sayısını 3000 yaptım. Taş kafayla tripod kafaya hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Tripod kafa vurduğu zaman direkt patlatıyor abi. Yeri patlatıyor. Şuna bakın. Evet, kara panterler çok hızlı koşmaya başladı. Spiderman'lar da öyle. Ama tripod kafalar çok pis ateş etmeye başladılar. Kara panterlerle çevir taş kafalar buluşmaya başladı. Arkadaşlar bakalım Spiderman'ler taş kafaları yıkabilecek mi? Ya da bir sonraki karşılaşmada olur. Yani bir sonraki karşılaşmada şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Tripod kafaların sayısını bence çok az yapalım. Yani bir 5-10 tane yapsak iyi olur. Ya da bunun karşısına Joker'i çıkartmak lazım. Joker de ateş edebiliyor ya. En azından iki takımdan biri ateş edebilir. O özelliğe sahip olur. Bakalım Spider-Man'ler abi bu ışınlar patladığı zaman bomba etkisi yapıyor. Ve bir tane değil 3-5 tane süper kahramanı yıkmaya yetiyor. Kara Panterlerimiz ne yaptı? Hemen Kara Panterlere dönelim bakalım. Kara Panterler olayı iyice coşturdu abi. Burada taş kafaları ezmeye çalışıyorlar ama tabii ki tripod kafalar buna müsaade etmiyor. En güzeli tripod kafaları yıkmanın en güzeli arkadaşlar. Önce süper kahramanların bu taş kafaları geçmesi, daha sonra da tripod kafalara saldırması. Yani siren kafanın kankaları tripod kafalara saldırması. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Tripodların sayısını çok çok az yapacağım. Tripodların sayısını 50 yapacağım. Ondan sonraki karşılaşmada arkadaşlar tripod kafaları yok edelim, olur mu? Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ortalık taş adamları kaldı arkadaşlar. Tripod kafaları kaldırdım ama ne yaptık bu sefer de taş kafa, taş adamların sayısı 500'dü. Taş adamların sayısını 1000 yaptım. Arkadaşlar hemen burada Spider-Man'lerin sayısını 2000 yaptım ve Kara Panterler, Black Panther'lerin de sayısını 2000 yaptım ama bu Kara Panterleri çok sevmeye başladım ya. Şöyle bir iki filmini izledim de efsane bir şey ya. O ne öyle karizmatör ya. Tam bir karizmatori gladiatori. Evet arkadaşlar, Örümcek Adam sürüsü ve Kara Panter sürümüz geliyor. Bir yandan da taş adamlar saldırıya geçmeye başladı. Evet, taş adamlar bakalım örümcek adamlarla neler yapabilecek. Örümcek adam saldırıya geçince bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Hadi bakalım, örümcek adamlar taş adamları devirmeye çalışacak arkadaşlar. Başarılı olabilecekler mi? Şöyle bir bakalım değil mi? Abi taş adamlar da Marvel'in arkadaşlar. Örümcek adamlar da Marvel'in ama yapabilecek bir şey yok. Marvel vs Marvel oldu. İki süper kahramanı, iki dehşet karakteri kapıştırdık sonunda. Tabii hemen sol tarafımızda da Kara Panterler var. Kara Panterler ne yaptı bir bakacağım şuraya. Evet, Kara Panterler tek tek yıkılmaya başlamış arkadaşlar. Efsane bir dövüş oluyor burada. Evet, Kara Panterler yenilmeye devam ediyor.
Ama sanırım birazdan bir kontratak yapacaklar. Örümcek adamların sayısı epey bir çokmuş abi ya. Oo. Örümcek adamlar resmen kara panterlerin içinden geçiyor arkadaşlar. Bakın demedi demeyin. Resmen örümcek adamlar 5 tane örümcek adam bir şey, kara panter diyorum pardon. Örümcek adam bir tane taş adamı yakalamış. İçinden geçiyor resmen ya. Şuna bak. Resmen içinden geçtiler. Bakalım arkadaşlar kaç darbe acaba kaç saniye sonra yıkıyorlar. Evet, şu anda 4 tane örümcek adam gördüğünüz gibi bir tane taş kafaya doğru saldırı yapıyor. Bir kontratak, müthiş bir kontratak bu arada. İşini bitirecektir. Şöyle biraz yukarıdan bakalım. Evet, örümcekler yıkılmaya başladı ama taş adamlar da fazla dayanabileceğini sanmıyorum arkadaşlar. Taş adamlar burada gördüğünüz gibi abi. Kara panterlerin orada taş adamların sayısına bakın arkadaşlar, bir sürü. Ama örümcek adamların buradaki taş adamların sayısına bakın. Gördünüz değil mi? Bakın. Kara panterlere daha fazla taş adam, örümcek adamlara daha az taş adam düştü. Ama örümcek adamları merak ettim. Taş adamları ezebilecekler mi? Hani kara panteri biliyoruz. Kara panterle daha önce taş kafayı kapıştırdık. En azından az çok karşılaşma sonucunu biliyoruz. Ama bu sefer bakalım neler olacak. Bu sefer çok pis bir kontratak bekliyorum. Abi Spider-Man'ler tek tek düşmeye başladı. Bir iki tane taş adam, Marvel'ın taş adamı da düşse fena olmaz. Vay be, şuna bakın. Taş adamlar yardıma geliyorlar. Resmen coştular ama bir tane taş adam burada yatacak şimdi. İyi izleyin. Görün bakın, taş adam burada mefta olacak. Hemen ben şu tarafa gideyim mi? O tarafı merak ettim. Oo, bir sürü kara panter ve örümcek adam bekliyorlar burada. Burada neler oluyor? Abi çatır çatır kara panterler dalıyor ve birkaç tane taş adamı yere yatırmışlar. Bam güm dalıyorlar. Vallahi helal olsun. İçlerinden geçiyorlar resmen. Şuradan bakacağım arkadaşlar, şöyle izleyelim. İki tane kara panter bir tane taş adamı kenara sıkıştırmış. Tek bir tokat dalıyor derken kara panterin birine daha veda ettik. İkinciye bakalım. İkinciye kim düşecek? Kara panter mi düşecek yoksa taş adam mı? Bence bu sefer taş adam düşmeli arkadaşlar. Çünkü kara panterler düştü artık yeter. Aa bak o kötü oldu şimdi. Kara panter araya girdi. 3 tane taş adamın arası yanına sokulunca işi bitti. Şöyle yukarıdan bir gösterelim tekrardan bakalım. Oo, kara panter sayısı da epey bir fazla. Spider-Man'lerin sayısı da çok fazla. Bu arada oyunda hava kararıyor arkadaşlar. Hala bizim süper kahramanlar, örümcekler. Oha, helal olsun be. Vallahi helal olsun. Örümcek adamlara bakın arkadaşlar. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Vallahi 10 ta. Oha ne 10'u abi. Resmen bir sürü devi yatırmışlar. Bir sürü Taş adamı, golem adamı yere serdiler. Oha, şimdi bir tane daha yere serdiler. Vallahi örümcek adamlar arkadaşlar gördünüz mü? Çok seri olmaya başladılar. Çok seri bitirmeye başladılar. Çok sinirlendiler çünkü. Bu taş adamlar çünkü adamı çok sinir ediyor. Baksanıza. Vur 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 gitmiyor arkadaşlar ya. Bu ne böyle? Vallahi helal olsun örümcek adamlara ortaya aldılar. Süper bir kontratak çıkartırlar. Buradan efsane bir kontratak çıkar arkadaşlar. Bence oyunun kazananı şimdiden söyleyeyim size. Spider-Man'ler, Spider-Man ve Kara Panter arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim yani. Hatta şuradan biraz da Kara Panterleri izleyelim. Kara Panterler nasıl saldırıyorlar? Bir bakalım, bir efsane vuruşlar yapıyor. Arkadaşlar şimdi maçın sonucunu dediğim gibi isterseniz maçı direkt bitirebiliriz çünkü hava karardı, çok karardı. Güneş batıyor artık. Bakın yavaş yavaş güneş gittiği için ekran görükmeyecek vaziyete geliyor. Ama maçın sonucunu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Söyleyeyim mi? <laughs> Maçın sonucunda taş adamlar yenilecek. Ne acaba? Aa. Yo, yenilme yok arkadaşlar. Ama örümcek adamlar orada çok hızlı girdiler araya. Evet arkadaşlar, bu karşılaşmanın sonucu pek belli olmayacak gibi ama bakalım Kara Panterler neler yapacak. Burada Spider-Man'ler taş adamların etrafını iyice sararsa oyunu çok hızlı bitirecekler. Vallahi çok hızlı bitecek her şey. Helal. Abi nasıl vuruyorlar? Spider-Man'ler taş adamlar devirmeyi başarıyor. Çatır kütür patır kütür deviriyorlar. Arkadaşlar bu maç bitmeyecek. En güzeli bu maçı sonlandırıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yorumları siz yazın. Sizce kim kazanacak? Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hadi bakalım, destek olmak için kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi bu olay burada bitmez ya. Bunlarla ayrı bir karşılaşma yaparız biz. Çünkü bu karşılaşmada kimin kazanacağı daha belli değil. Çok efsane şeyler dönüyor burada. Efsane olaylar var. Taş adamlar hiç durmuyor tabii. Evet. Yapacak bir şey yok artık.